Hani sen bana mecbursun havasında olanlar var ya. Onlar o havada takılsınlar. Ben bana yeter de artarım. Artanımla da onlara hava katarım chatim. Hadi. Eyvallah chat. Şimdi abi geldik size şey göstermeye. Bak, çakmakla nasıl açılır? Yarın bir gün yanınızda kız arkadaşınız olur. Böyle bir hani seyyar sandalyeyi çekmişsin, sahilde oturuyorsun. Bir şey içeceksin falan. Anladın mı? Ulan hani orada kız dediği zaman ya biz bunu neyle açacağız dediğin zaman aşkım ver ben biliyorum dersiniz diye size soda açmayı gösteriyorum çakmak ile birlikte. Aynen öyle. Buradaki en önemli şey pembe çakmak. Bak. Pembe çakmak buradaki en önemli detaydır beyler. Pembe çakmağınız yoksa olmaz. Bak. Tuttun tamam mı sodayı? Bak sıkı tutuyorsun. Bak buradaki en önemli şey sıkı tutmak. Sodayı yani açacağınız şeyi çok sıkı tutmanız lazım. Ama o kadar da sıkı tutmayın. Ben bir kere böyle sıkarken sodayı patlattım. Her neyse. Tuttun. Bak şöyle tuttun, sıkıştırdın. Maksat manitaya şov yapmak. <laughs> Bak sıkıştırdın tamam mı? Şöyle sıkıştırdın bak şu parmak var ya. Çakma hani şu parmaktan birazcık şey veriyorsun. Şöyle aralık veriyorsun, çakmağı sıkıştırıyorsun. Sıkı tutuyorsun bak şu parmağı gevşetiyorsun. Pa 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 pa. Tuttun abi. Gevşettin parmağı bak şurayı sıkıştırdım bak ama parmağı komple çekmek yok. Bak tuttun. Şöyle parmağı sıkıştırdın. Gördün mü açıldı. Buradaki olay budur. Ya da böyle bir taktik daha var. İstiyorsanız onu da göstereyim. Ya bir taktik daha var. Onu da göstereyim ama yapmayayım. Bak bu taktiği başka bir yerde göstermeyin. İşte şey yapmayın. Göstermeyin. Bak bak. Bak taktiği her yerde görürsem sıçarım ağzına siz ha. Yapmayacağım ama göstereceğim. Bak şimdi. Gene sevgilinle oturdun tamam mı? Ama sigara içmiyorsun, çakmağın yok. Tamam mı? Hani çakmağın yok, nasıl açacaksın? Hem sevgilin içiyor hem sen içiyorsun. Geliyorsun bak alttan. Bunları birbirine takıyorsun. Tak diye şöyle bir anda kırıyorsun tamam mı? Bak çok böyle havaya kaldırmadan. Bak şunu şuraya taktın. Hani şu hizada bak. Yani ne kadar aşağıda olursa o kadar iyi. Şöyle tık diye kırıcı şey yapacaksın, açacaksın. Yok yapmam şu an. Oğlum dışarıdayken Yarram dışarıda yere dökülse ne olacak zaten? O da zaten.
Oğlum evde içiyorsan o zaman çakmakla sana açmama göstermeme de gerek yoktu. Beynini siktiğim. Anladın mı? Yap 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 yap. Yap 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 yap. Aa. Dişinle açabiliyor musun? Abi dişimle yani yarrağımla bile açıyorum oluyor abi, sen ne diyorsun ya? Ben yarrağıma takıyorum, tık diye koyuyorum, açılıyor oluyor abi, sen ne diyorsun ya? Uğurum iyi yayınlar. Eyvallah babacım. Eyvallah.